Bazı gerçekler yaşarken acıdır. Yıllar sonra masala dönüşür. Bazı masallar ise masal olmayacak kadar gerçektir. Gerçeklerden kaçanlara ders olsun diye de anlatılır. Bazı hayatlar biter bitmez unutulmalı, bazı hayatlar ise tekrar tekrar yaşanmak için tekrar tekrar masal gibi anlatılmalı. Ben Armağan Çağlayan. Size anlatacaklarım var. Bazısı masal, bazısı gerçek. Uçuk kaçık masallara hoş geldiniz. Bir varmış, bir yokmuş. Dünyanın delisi çokmuş. Ama bizden daha delisi yokmuş demişler ve bu masalı şöyle anlatmışlar. Genç Türkiye Cumhuriyeti ilk yıllarında Avrupa'yı rol model almış. Eski Osmanlı'yı hatırlatan ne varsa onlardan uzaklaşmaya başlamış. Bunların arasında klasik Türk müziği de varmış. Klasik Türk müziği bin dokuz yüz yirmi altı yılında önce eğitim müfredatından çıkartılmış. Daha sonra da bin dokuz yüz otuz dört yılında klasik Türk müziğinin radyoda çalınması yasaklanmış. O döneme kadar kulakları çok aşina olan, yani klasik Türk müziğine kulağı aşina olan insanlar radyodan bu müziği dinleyip bu müziği duyamayınca bu kez başka şeylerin de etkisiyle Mısır radyosunu dinlemeye başlamışlar. Mısır radyosundan Arapça şarkılar dinlemeye başlamışlar. Sadece Kahire Radyosu'ndan Arap müziği dinlenmiyormuş. Mısır etkisi sinemada da e, etkisini göstermeye başlamış. O dönemde bir Mısır filmi olan Aşkın Gözyaşları filmi Türkiye'de çok başarılı olmuş. Gişe rekorları kırmış. İşte Basın Yayın Enformasyon Müdürlüğü bu filmde söylenen Arapça şarkıların Arapça olarak söylenmesini Türkiye'de yasaklamış. Dönemin ünlü sanatçılarından Hafız Burhan Ses Yılmaz bu filmin Arapça olan şarkılarını Türkçe'ye çevirerek bir plağa okumuş ve plak çok satmış, çok tutmuş. Ne tam Türk ne de tam Arap olan bu müzik tarzına Arap tarzında yapılmış anlamına gelen arabesk ismi verilmiş. Arabesk müziğin bu dönemi Türk müziğinin arabesk ezgileriyle bozulmasıyla ortaya çıkan yeni bir müzik türüymüş. Bu müzikte genel olarak yetim, berduş ya da fakirlik temaları işlenirmiş. Böylece arabeske genellikle karamsarlığı konu eden bir müzik türü anlamı da eklenmiş. Profesör Nazife Güngör bir kitabında Türklerin arabeski sevmesini Arapçaya olan yatkınlıklarına bağlamış. Müslümanlığı kabul ettikten bu yana Türkler Kur'an-ı Kerim'den dolayı Arap müziğinin ezgileriyle tanışıyorlardı zaten. Üstelik günde beş vakit duydukları ezan sesi sayesinde Arap müziğinde oldukça önemli bir yeri olan Hicaz makamıyla da haşır neşir sayılırlardı. Bu etkenlere bir de radyodan dinlemeye başladıkları Arap müziğinin eklenmesi, Türk insanının o yönde bir kulak dolgunluğunun, bir beğeni düzeyinin oluşmasını kaçınılmaz kılmaktaydı. Bu yıllarda Mısır filmlerindeki şarkıları Saadettin Kaynak düzenlemiş ve bu şarkıların üstüne Türkçe söz yazmış. Dolayısıyla Saadettin Kaynak Türkiye'de arabeskin yaygınlaşmasında önemli bir rol oynamış. bin dokuz yüz ellili yıllarda Türkiye'de siyasal iklimin değişmesiyle birlikte Adnan Menderes Amerika'nın Marshall yardımlarını kabul etmiş.
Amerika'nın Marshall yardımlarını kabul etmesiyle birlikte Türkiye'de traktör sayısında da önemli miktarda artış meydana gelmiş. Yani artık neredeyse Türkiye'de traktör sayısı iki katına, üç katına çıkmış. Bu da tarımda yeni bir işsizliğin yolunu açmış. Traktör çoğalınca efendim insanlar işsiz kalmaya başlamışlar. İşte bu işsiz kalan insanlar umut fakirin ekmeği diyerek köylerden kente göçmeye başlamışlar. Bu göçlerle birlikte kentlerin nüfusu iki katına çıkmış. Artık kentlerde yoksul ailelerin yaşadığı gecekondu mahalleleri bir bir kurulmaya başlanmış. Gecekondu kentlerinde yaşayan insanlar için şehre adapte olmak oldukça zormuş. Artık onlar ne köylüymüş ne de kentliymiş. Onlar sadece iyi bir yaşama özlem duymuşlar ama bunu çok da fazla başaramamışlar. İşte bu başarısızlık hissiyle birlikte kadere, hayata, talihe, her şeye isyan duygusuyla doluymuşlar. Yoksul ve eğitimsiz olan bu insanlar aynı zamanda öfke dolularmış. İşte bu öfkelerini arabesk müzik dinleyerek daha çok insana ulaştırmaya çalışmışlar. GECEKONDU mahallesinden yükselen bu isyan çığlığının adı arabeskmiş. bin dokuz yüz altmış dört yılında Suat Sayın tarafından bestelenen Sevmek Günah mı adlı eser aslında Türkiye'de bestelenen ilk arabesk şarkıymış. Aynı zamanda Arap şarkılarının motiflerini de taşıyan bu eser arabesk olarak adlandırıldığı için T R T'de, radyoda hiçbir zaman çalmamış. Arabesk şehre gelenlerin isyanını taşıyormuş ama aynı zamanda da kentli bir müzikmiş. Arabeskin popüler hale gelmesini sağlayan, altı yaşında Batı müziği ve keman dersi alan, on yaşında ilk bestesini yapan ve on üç yaşında tambur çalmaya başlayan batılı bir gençmiş. Oldukça sağlam bir müzik altyapısına sahip bu genç, gecekondularda yaşayan milyonlarcası gibi Samsun'dan İstanbul'a gelmiş. bin dokuz yüz altmış altıda yazdığı Deryada Bir Salım Yok isimli ilk şarkısı tamamıyla Arap müziği ezgileri taşımasa da arabesk olarak adlandırılmış. Samsun'dan İstanbul'a gelen bu genç, yıllar sonra arabeskin dört babasından biri olacak olan Orhan Gencebay'mış. altmışlı yıllarda bütün dünyada yeni yeni oluşumlar ortaya çıkıyordu. O yıllarda ben de halk müziği ve sanat müziğinin orijinini bilen biri olarak yeni yapılar oluşturma ihtiyacı hissettim. Altyapı, üst yapı sistemini oluşturduk. Bazı arkadaşlar Araplardan alarak bir zenginlik oluşturmaya çalışıyordu. Biz yaylı grubunu kullandığımız için bizi de onlara benzetip arabesk dediler. Ben de sürekli şunu söyledim. Araplarla ilgim yok. Ben yeni bir olgu oluşturuyorum. Arabesk deyimi yeterli değil benim yaptığım müziği anlatmak için. Arap etkinliği ayrı, benim yaptığımda halk müziği var, sanat müziği formasyonu var, oryantal serbest yapılar var, batı değerleri var. Orhan Gencebay müziğe Türk halk müziğiyle başlasa da daha sonra Derya'da Bir Salım Yok adlı şarkıyı bestelemiş. Bu şarkıyı Bir Teselli Ver, Kaderimin Oyunu ve Hor Görme Garibi gibi klasikleşen Orhan Baba şarkıları dizlemiş. Devlet önceki yıllarda olduğu gibi T R T'de yine arabesk müziği yasaklamış. Fakat Bu yasak hiçbir şeyin önünü alamamış. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte kaset çalarlar çıkmış. İşte kaset çalarların çıkmasıyla birlikte arabesk müzik daha da yayılmaya başlanmış. Unkapanı'nda yeni bir alternatif müzik piyasası oluşmuş. Artık gecekondulardan kente gelen minibüslerde, tekstil atölyelerinde, kahvehanelerde, meyhanelerde tek bir müzik çalmaktaymış. O da arabeskmiş. Yıllar boyu dolmuşçu müziği olarak aşağılanan arabesk bin dokuz yüz yetmiş bir yılında sinemaya da sıçramış. Lütfi Ömer Akat'ın bin dokuz yüz yetmiş birde çektiği Bir Teselli Ver filmiyle arabesk müzik ilk kez sinemada yer almış. yetmişli yıllarda filmler birbirini izlemiş. Bu yıllarda Orhan Baba'nın yanına diğer babalar eklenmiş. Ferdi Tayfur, Müslüm Gürses ve İbrahim Tatlıses. bin dokuz yüz yetmiş altıda Ferdi Tayfur, bin dokuz yüz yetmiş sekizde İbrahim Tatlıses, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Müslüm Gürses ilk defa beyaz perdede görülmüş. Arabesk müzik filmlerle birlikte daha geniş kitlelere yayılmaya başlayınca T R T'de bu duruma kayıtsız kalamamış. Dönemin Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk'ün izniyle bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Ferdi Tayfur ilk kez T R T ekranlarına çıkmış. bin dokuz yüz seksen yılının yılbaşı gecesi ekranlarda bu kez Orhan Gencebay varmış. seksenli yıllarda arabesk sanatçılara yeni yeni isimler eklenmiş. Kamran Akkor ve Bergen gibi kadın şarkıcılar, Ümit Besen ve Ferdi Özbeğen gibi piyanist şantörler, Cengiz Kurtoğlu ve Mahsun Kırmızıgül gibi genç isimler, Emrah ve Ceylan gibi çocuk şarkıcılar bunlardan bazılarıymış. Arabesk bu yıllarda siyaset tarafından da keşfedilmiş. Turgut Özal o kadar çok insanın gecekonduda yaşadığını fark etmiş ki seçim kampanyalarında ilk defa Türkiye'de arabesk müziği Turgut Özal ve Anavatan Partisi kullanmış. Turgut Özal bu dönemde arabesk konserlere de katılmış. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında T R T'de yayınlanan İcraatın İçinden programında Turgut Özal araba kullanmaktaymış. Yanında da eşi Semra Özal oturuyormuş. Turgut Özal Semra Özal'a dönüp çal bir şarkıda havamızı bulalım Semra deyince Semra Özal İcraatın İçinden programında arabesk bir şarkı çalmış. Arabesk siyaset ilişkisi daha sonraki yıllarda da devam etmiş. iki Haziran bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Gülhane Parkı konserlerinde sıra Ferdi Tayfur'daymış. İşte Ferdi Tayfur'u dinleyenler arasında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Tayyip Erdoğan da varmış. Arabesk müzik Özal'lı yıllarda altın çağını yaşarken daha sonra yaşanan değişimi Hümeyra şöyle anlatmış. Müzik dünyası maalesef olumsuz yönde değişiyor. Artık günden güne değişen bir umarsızlığın içindeyiz. Lūmpen kültürü sardı her yerimizi. Bu yalnız müzikte değil, normal günlük yaşamda, büyük şehirlerde, her yanda, her şeyi etkilemekte. Çok etkin olmaya başlayan bu değişimle birlikte biz farklı tarzda müzik yapanlar ve düşünenler olarak da azınlıkta kaldık. Her şey biçim değiştiriyor.
Bir kere başka kültürlerden geldik ama şu an günümüzde bir lahmacun kültürü var. Eskiden daha mutluyduk, daha umutluyduk. seksenlerin sonuna doğru arabesk metalaşmış. Artık felekten, kaderden yön değiştirmiş. Artık arabeskin konusu sevgililer olmuş, aşklar olmuş. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında düzenlenen ikinci Ulusal Müzik Kongresi'nde arabesk tartışılmış. İkinci Ulusal Müzik Kongresi'nden sonra Kültür Bakanlığı tarafından Hakkı Bulut'a bir acısız arabesk şarkı ısmarlanmış. Hakkı Bulut, "Seni kardeşimden bile kıskanıyorum" şarkısını bestelemiş. Artık arabeskte yeni bir dönem açılmış. Acısız arabesk. doksanlı yılların başında yaşanan siyasi ve toplumsal değişimle birlikte artık arabesk de şekil değiştirmiş. Artık Türkiye'de pop kültürü hakim olmaya başlamış. Pop kültürü arabesk, arabesk kültürü pop kültürü haline dönmüş. İşte arabesk müziğin düşüşü de bu yıllarda başlamış. Ertem Eğilmez'in son filmi olan Arabesk filmi de işte tam da bu sıralarda yayınlanmış. Filmin başrollerini Şener Şen ve Müjde Ar paylaşıyormuş. Bu filmde sürekli kendini tekrar eden arabesk filmlerinin türükleri tiye alınıyormuş. İşte artık bu da arabeskin düşüşe geçtiğinin bir habercisiymiş. Arabeskteki düşüş ileriki yıllarda da hızlanmış. Müslüm Baba artık rock şarkıları söylemeye başlamış. Rockçılar da arabesk şarkılar söylemeye başlıyormuş. Artık anlayacağınız arabesk sosyeteye de girmiş. Arabeskin altın çağını yaşadığı zamanlarda bile arabeskin dört babasının arasına bir kişi daha katılmamış. Yani o babaların sayısı hiç beş olmamış. O babalar arabeskin altın çağında dördü bile hiçbir zaman yan yana gelmemişler. Bu dört babanın yan yana geldiği tek yer Bergen'in cenazesi olmuş. Daha sonra Müslüm Gürses hayata veda etmiş. Müslüm Gürses'in rahmetli olmasıyla birlikte arabesk müzik yetim kalmış. Ferdi Tayfur hadi gel köyümüze geri dönelim diyerek köşesine çekilmiş. İbrahim Tatlıses talihsiz bir kaza geçirmiş. Orhan Gencebay ise giderek müzikten uzaklaşıp sağ siyasete yakın bir yere konumlamış kendini. Gökten üç elma düşmüş. Birisi anlatanın başına, birisi dinleyenlerin başına, diğeri de arabesk müziğin başına.